Evet, hoş geldiniz gençler. Bugün yine sıradan insanların yüz analizini yapıyoruz. Yine Muratcan'layız. Muratcan geldin baba. Yine videondayız hocam. Devam.
Kombininiz kaç para yapıyoruz?
Ne demek kombiniz kaç para yapıyoruz lan? Oğlum kendinize on üzerinden kaç puan verirsiniz değil mi? Dur, aa burada var. Bir dakika. Ha video buradan mı baş... Bir dakika. Ha burada başlıyor. Dur bekle, şu ikisini yorumlayacağım ama. Bir dakika, şu ikisini yorumlamak istiyorum çünkü yani bu nedir ya? <laughs> bu, bu nedir ya? Allah'ım, bunları yorumlayıp diye şey geçeceğim diğerine. Sen gitmişsin ya. Sen sen bitmişsin yani. Sen ne yaptın ya kendine? Yani bir kere kaşı kesmişsin zaten. Hani bitti. Direkt düş şuradan, iki puan düş yani şuradan. Burun aşağı yönelimli, çok kötü. Sanırım maksilada gerilemen var. İğrenç bir saç kesimi. Çok kötü bir alın açıklığı. Bir daha dön bakayım. Yan profil var mı? Aa, tam göremiyorum ama iğrenç bir burun harbiden. Abi bu ne? Iıı! Çok kötü. <laughs> Çok kötü. Çok kötü ama sana bakayım. Sen bundan da beter. Yani yok, aynısınız hatta. Şimdi beter demiyor çünkü bunun kaşları yok ama. Ya bu kızın kaşları olsa bu kız bundan iyi. Ama kaşı götürdüğü için eşit olmuşlar. Dey ben bu ikisine üç buçuk üç veririm ya. üç üç buçuk falan yani. Siz ikiniz anca üç üç buçuk edersiniz hocam. Söyleyeyim yani. Anca o kadar edersiniz. Berbat.
Kombinini
Heh, asıl konseptimize gelelim. Gel.
on üzerinden kaça
Aa, bu kızımız yani yine şişman. Yüzde yağ birikimi olmuş yine klasik. Çenede gerileme var. Maksilada gerileme var. Yani burnu çok aşağı yönelimli. Şöyle burun öyle bir... Aslında burun normal duruyor fakat aşağısı o kadar gerileme var ki aşağısında şöyle. Bu gerilemeden dolayı burnu çok saçma bir konvekslik vermiş suratına. Farkındaysanız. Baya kötü yani. Bu kız, bu kız alsa alsa kaç alır kankam? Bu kız alsa alsa üç yetmiş beş dört alır yani.
geliyor?
Göremiyorum ama. Yedi.
yedi.
Yedi derim.
Aynen.
Kendine on üzerinden kaç verirsin?
Kaç vereceksin? Helal olsun. Gerçekten şaşırttı beni şu an video. İnanılır gibi değil. Kendinin farkında olan nadir kişilerden. Çok iyi. Çok iyi başlangıç. Güzel başlangıç. Şak diye yapıştırdı valla. Bayağı iyi. E, üç. Yani e, muhtemelen ön profilini görsen belki üçe düşerdi ama hani üç biraz az gibi sana. Sen bir üç yetmiş beş dört alırsın. Alırsın alırsın. Sorun değil.
üç verirsin. Seni çekip başkalarına
Yanında da biri var. Oo bu cilt ne sen? Ya bu kız bundan iyi bu arada. Ya bu kız bundan iyi. O kesin. Iıı, la bu nasıl bir poz? <laughs> Bu nasıl poz? Tam böyle kalsın biraz. Ama bu kızda cilt kötü. Çenesi çok düz. Çok maskülen bir çene geçişi var. Gonial angle'ı aşırı dik. Alın açıklığı kötü değil. Bir de ön suratın var mı?
soracağız. Bakalım onlar da öyle düşünüyor
Ha ön suratı da var. Positive canthal tilt. Ama bak dediğim gibi bak. Bak bak geniş çene açısı görüyor musun? Dediğim gibi yani çok maskülen. Çok kareleştirmiş yani suratı. Burnu kötü değil, ağız burun oranı falan. Bu kız daha iyi bundan ama ciltten kaybediyor. Ya bu kız muhtemelen bir beş alır herhalde. Gözlükler falan var zaten, o da kaybettiriyor future'dan. beş falan alır bu kız.
mu? Gel.
Abo.
Bu arkadaşım üzerinden
Gel. Ön profilinde bu muymuş? Aynen dört yani. Harbiden dört falansın sen.
kaç puan verirsin?
Gel sana. Oğlum senin cildin ne güzelmiş lan. Ananı avradını. Tertemiz cildi var da çok bok gibi kilom var ama. <laughs> Yani aşırı kötü. Kilon çok berbat etmiş. Burnun over project'te ama çenen de geride. Bakayım şu mikrofon kapatıyor. Çek mikrofonu. Evet, çenen geride. Çene ve maksilen geride. Öküz gibi. Özellikle maksila gerilemen çok var. Burnun çok aşağı yönelimli. Yüzde zaten kilon var. Gonial point'in fazla yukarıda idealden. Biraz daha uzun olabilirmiş. Ve çene yönelimi ucu çok kötü. Yani aşırı kötü bir çene yönelimi var. Bak. Bak çene böyle geliyor. Şu açıda gidiyor. Çene ucu burada göstermiş. Bak şu açıda göstermiş. Çene ucunu bir düzelttirmen lazım hocam. Buna bir double jaw hallete, halleder bunu direkt. Çene ucunun yönelimi kötü yani. Alın açıklığı normalden fazla ama gözlerin bayağı kısık. İyi bir şey bu. üç buçuk alır yine bu çocuk. Bu çocuk aynen. üç üç buçuk alır bu çocuk.
<laughs>
Niye güldün lan Muratcan? <laughs>
Bence gayet güzel bir insan ya. on puan veriyorum.
on puan
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun şu an. Dayı bizim kanalda en iyi Buruki vardı. O bile on alamadı. Yani bu kız mı alacak on kanka?
veriyorsun. Kendin on üzerinden kaç puan verirsin?
Sakın.
Valla on üzerinden yedi puan.
Sakın.
yedi puan
Evet.
veriyorsun. Seni çekip başkalarına soralım bakalım onlar da öyle düşünüyor mu?
Kanka yarısı ediyorsun yedinin, öyle söyleyeyim sana.
Bu arkadaş on üzerinden kaç
Ön profil of. Ön profil de çok kötü. Aynen dediğim gibi. Geldik bu kıza. Bu kızın da maskülen bir çene açı geçişi var. Ama gerileme yok çenesinde. Hatta underbite mi var sende?
puan verirsin?
Göremiyorum.
Yok ya, underbite yok. Oo oğlum o gözler ne? Bu kız ölmüş. Bu kız hasta sanırım bu arada. Burun ucu kırmızılaşmış bak. Kız var ya gözaltı maltı kalmamış. Göz, hatta üst göz kapağı da kötü. Double lid'i var sanırım.
Altı.
altı. Kendin on üzerinden
Aynen. altı mı? Yok kanka, altı alamaz bu çocuk.
kaç puan verirsin? Bunu gösteriyorsan.
Ee, altı buçuk.
altı
Altı buçuk. Yok kanka. Sen alsan alsan beş yine alırsın yani. Aynen beş. Yine beş alırsın sen.
buçuk. Seni çekip baş poz verdi. Garip bir hikayen var mı?
Geç. Ön profilini göreceğim. Ne garip hikayesi ya Muratcan.
Vallahi beş. Böyle düşünüyorum.
Onun için gelmedik.
Kendini on arkadaş on üzerinden kaç
Bakayım ön profiline. Aynen. beş yani bu, bu kız beş.
puan
Geldik sana. Üf bu reis. Sende potansiyel var. Allah'ına kurban. Sadece burnun çok over project'te. Bir de elmacık kemiklerin çok pasif. Senin böyle bir sorunun var. Yani senin suratın çok uzun. Genişlik sorunu var senin suratta. Brow ridge'in iyi. Göz altların kötü birazcık. Canthal tilt'ların eh yani. İdare eder. Çenen geride değil ama sanırım.
veriyorsun?
Var mı yan profilin?
Mükemmel.
Yani ucu ucuna kurtarıyor. Birazcık çene önde olabilirmiş. Yalan yok. Zaten yeteri kadar angular da değil. Bu çocuk bir beş buçuk var ya. Bu çocuk beş buçuk var bu çocuğun.
Bağır ama.
beş.
beş.
beş. Abi ne oluyor bugün ya? Herkes çok iyi biliyor şu an. Ne oluyor oğlum?
Evet.
Kendini on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Kaç veriyor? Allah aşkına kendine düzgün ver en azından.
Ben de beş diyorum.
beş
Yok lan, o kızdan yükseksin, Allah var. O kızdan yükseksin kanka.
diyorsun. Çekip başkalarına soralım bakalım onlar da öyle düşünüyor mu?
Allah daha yükseksin o kızdan.
Selam.
Bakayım bir de ön profiline.
Bu arkadaş on
Oo bu kız berbat kankam, bu ne? Bu nasıl bir konvekslik oğlum? Hilal ay olmuş amına koyayım. Bu nasıl konvekslik? Berbat.
üzerinden kaç puan
Aa, ön profiline bakayım senin. Aynen göz bölgesi birazcık. Oğlum amına koyayım, Hintlilerde var bu göz tipi. Sen Türk müsün? <laughs> Amına koyayım, senin ırkın ne ya? Türklerde olmaz bu çok bu tarz gözler. Hintlilerde olur yani. Bu kız ama şişman bir de. Çene gerilemesi var. Zaten görmüyorum poryonu falan. Açıyı da görmüyorum. Ön profili de görmedik. Gözlükle falan kapatıyor. İdealden fazla alın açıklığı var ama sanırım. Bu kız üç falan alır kanka. üç buçuk alır bu kız.
veriyorsun?
üç üç buçuk.
Kanka bu kız ne yaşıyor amına koyayım lan? Sakin ol. <laughs> Yapıyor oğlum, sakin ol amına koyayım.
Bir on.
Bir.
Bir mi? Aga el insaf amına koyayım. Ne biri? Lan ne biri manyak? <laughs> Bir dedi. Hani Down sendromlu olsa ya ne bileyim sakatlı olsa falan diyeceğim tam bir de. Ulan bu çocuk bir olur mu? El insaf. Utanmaz. Neresi bir? Bire sen daha yakınsın amına koyayım.
Bir. Kendine on üzerinden kaç puan verirsin? Dur kaçma.
Kaç vereceğim bakayım kendine?
On beş.
on.
Aynen. <laughs> Aynen kanka.
on beş. Dur bir dakika, seni çekip başkalarına soracağız.
Aynen kanka.
Bekle. <laughs> Bu arkadaş on üzerinden kaç puan
İğrenç bu arada. Bakayım sana kanka. Maxilla gerilemesi var. Gözlerin kötü. Hatta göz mesafen yakın senin. Muhtemelen senin de yine bir suratında genişlik problemi var. Suratı hiç geniş değil. Yeteri kadar angular değil. Hatta gonial idealden yukarıda sanırım. Bu kardeşimiz dört buçuk falan alır. dört aynen. dört buçuk dört falan alır.
veriyorsun?
sekiz.
Kendine on
sekiz mi? Kanka sekiz ne amına koyayım?
üzerinden kaç puan veriyorsun?
altı.
Çekip
Yok, altıda değilsin. Yani altı. Hatta bu ne? Uf, buruna bak. Burnun aşağı yönelimine bak Allah aşkına. Burun da çok kötü. Yok kanka, sen altıda değilsin.
başkalarına soralım bakalım onlar da öyle düşünüyor mu? Bu arkadaş on üzerinden kaç puan verirsin?
Ön profil bak dediğim gibi göz mesafesi birbirine yakın söylemiştim bak. Yakın harbiden. Ama bu reis olan senin şu kilon var ya, senin şu kilon. Uf, bu brow ridge ne oğlum? Çok iyi. Bayağı iyi brow ridge. Biraz feminen küçük bir burnun var ama. Ya gerçi kilonun içinde de kaybolmuş olabilir burnun. Şimdi bir şey diyemeyeceğim ama. Çene gerilemen yok. Bu çocukta çok potansiyel vardı işte kilo götürmüş. Çoğu kişinin potansiyeli kilosundan gidiyor kanka. Yani baksana şuna. Bu çocuk kilo verse bayağı potansiyeli var. Ama kötü yani. Sana vereceğimiz puan üç falan. Hocam yapacak bir şey yok.
Kanka bir buçuktan iki ya.
Bir
iki mi?
Oh my god.
Yok ebenin amı kanka. iki ne oğlum? Ne ikisi la? Bir de bir buçuktan iki dedi amına koyayım. Oğlum arda arda ne oluyor oğlum? Siz nasıl bir standartınız var?
buçuktan iki. Kendine on üzerinden kaç puan verirsin?
Kaç vereceksin sen gene?
on üzerinden sekiz.
sekiz.
Aynen kanka. Ha bir de kıyafetine bakıyor yani sanki puan artıracakmış gibi. <laughs> Kanka suratını yorumluyoruz. Bu kiloyla sen dediğim gibi anca üç olursun. Söyleyeyim. Ya kilon olmasa potansiyelin var. Çıkarsın altıya yediye falan ama maalesef.
Çekelim bakalım başkaları da öyle düşünüyor mu?
Bakayım.
Bak bakalım.
Bakalım bunlara. Bu kız berbat bu arada. Bu nasıl bir yüz kilosu kanka? Sana var ya bir liposuction lazım. Ya da buccal fat removal. Sana bu lazım. Liposuction da değil. Sana buccal fat removal lazım. Şuraya. Şu yanaklara bak. Tam buralara. Berbat bir yanak kilosu var. Berbat. Onun dışında canthal tilt'ları neutral. Dudak oranları fena değil. Çenesi feminen geliyor. Alın açıklığı fena değil. Yani şu yanaklar çok götürmüş seni kardeşim. Ya ön ve yan profil tam görebiliyor muyum? Ya bu kıza kaç veririm? dört falan veririm. Bu kız dört. Bu, bu bundan iyi. Bu kız beş falan alır herhalde. Yan profil iyi hatta. Oo, idealden çok fazla bir alan açıklığı var. Canthal tilt'larını bilmiyorum ama üst göz kapağı birazcık dur ama gözünü kapadığı için öyle. Evet. Upper eyelid exposure'ı var. Öküz gibi hem de. Kötü bir şey bu. Çene açısı kötü değil bu arada. Görüyorum şimdi. Bu kız var aynen beş, beş falan bu kız. beş, beş buçuk falan bu kız.
İki.
iki veriyorsun. Sen dört
Dört.
iki dört arası zaten. Helal. Çok iyi. Çok iyi arası zaten. Müthiş. Oğlum bak puan verenler iyi veriyor bazıları ha. Bu videoda cidden iyi verenlerin oranı yüksek bu videoda.
veriyorsun. Kendine on üzerinden puan verirsin.
Kaç vereceksin kendine?
Oha
Yok kanka sekiz de değil. <laughs> Ya bokunu çıkarma ne sekiz abi.
Dedim.
O sekiz iyi ben.
Çok mu yüksek buldun dördü? Yok dördü.
Ha evet yani e, o sen miydin?
Ha? Yüksek mi buldun?
Ha.
Hayır canım, ben miyim bu?
<laughs> Bilmiyorum, uzaktan göremiyorum.
Bana iki mi veriyorsun?
Hayır ya.
Yani sana puanını verdik zaten Muratcan, biliyorsun kanka.
Sonra hayır ben yani.
sekiz mi veriyorsun kendine? Sen kendine kaç veriyorsun?
Evet.
Sen on vereceksin belli.
Hayır, on vermem.
Kaç veriyorsun?
Sekiz bende.
sekiz
Yok kanka. Bir de aynı mı tutuyorsun arkadaşınla kendini? Ya şaka mı yapıyorsun yani? Bu resmen buna hakaret bu kıza yani. Bu kıza hakaret yani resmen. Biliyorsun daha kötü olduğunu. Niye bir de sekiz diyorsun? Oo bu nasıl ön profil oğlum? Bu kız harbiden dediğim gibi baya kötü yani. Daha da düşebilirim hatta yani. Bu kızın yan profiliydi. Ön profiline ne olmuş senin? Cildinin rengi niye böyle ama? Kamera mı çok kötü çekmiş? Çok kötü şu an. Yani ön profilin düşürdü seni şu an. dört yetmiş beş. Baya düşürdü bu kızı. Geldik bunlara.
kaç puan veriyorsun?
Bakıyorum. Aa, hangisine bakayım? Şunu... Şuna bakayım dur. Yan profili tam gözüküyor çünkü şu an. Burnu aşağı yönelimli. Alın açıklığı kötü değil duruyor ama birazcık sanki idealden yüksek sanırım alın açıklığı. Aynen birazcık var. Bir dolgu yaptırılmış herhalde. Bir filler var sanırım elmacık kemiklerinde. Aynen yüzüne bir filler yapılmış bu. Bir işlem yaptırmış bu kız. Gorilla Angle'ı fena durmuyor ama görmediğim için söylüyorum tamamen. Birazcık hatta maskülenleşmeye kaymış. Birazcık ideallerin birazcık altında sanırım kadınlara göre. Dudak oranları fena değil. Kaşları çok çatık. Bilmiyorum, bir de ön, ön profilini göreyim. Ya yan profilde fena değil. Yan profilde bir beş yetmiş beşi var. Ön profil görmem lazım.
Altı.
altı.
Var mı ön profilin? altı mı verdi? altı ne? altı sen bile etmiyorsun amına koyayım. Bunlara mı altı veriyorsun? Neyse şuna bakayım. Bu daha ön profilini göstermedi. Senin aynısınız la. Vallahi aynısınız. Senin burnun kötüymüş bu arada. Ama aynılar sanırım bu ikisi. Aynı puan veririm aynen.
Sen?
Beş.
Kendine on üzerinden kaç puan
beş. Tamam daha iyi. Tamam daha iyi. Bu, bu en azından gerçekliğe daha yakın en azından.
veriyorsun?
O on.
Kendine
on mu? Yani dilimi keseydim de söylemeseydim. Allah'tan gerçekliğe daha yakın söyledi dedim değil mi? on ne la?
on mu?
Evet.
Sen?
Sekiz.
sekiz.
sekiz. Ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Hayır sekiz değilsin sen. Sen de onsun. Kızlar da öyle. Kızlar birbirini savunmayı çok sever çünkü. İzle bak. İzle.
Arkadaşına on verip kendine sekiz mi verdin?
Evet.
Hayır, bence o da on.
O da on
Bak! Allah'ım niye her şeyi biliyorum ya? Allah kahretsin her şeyi bilmeyeyim ya. Ama kızlar da böyle kanka. Arkadaşı olduğu için hani o da biliyor ondan kötü olduğunu. Bu arada bu kızın double chin'i varmış. Bu kız baya kötü bu arada. Bu kız daha iyi bu arada bundan. Aynen bu kız bundan daha iyi. Ne kadar daha iyi? Buna kaç verdim lan ben? dört yetmiş beş mi dedim? Ben buna kaç dedim? Hayır yok, ben bunu yan profiline baktım. beş yetmiş beş falan dedim. Ama double chin'i falan var. Bak bu kızı beş nokta dörtten şey yapalım, tamam mı? Kapatalım. Bu, bu kız beş nokta dörtte kalsın ama bu kız daha feminen. Bu kızın özellikleri daha feminen. Bu kız dimorfizmden kazanır. Muhtemelen beş nokta yedi olur, hatta altı bile olabilir bu kız. altı bile olabilir aynen.
diyorsun.
Evet.
Tamam, sen sekiz diyorsun, sen on diyorsun. Gel deneyelim bakalım
Aynen bu kız altı. Net altı bu kız ama bu kız değil.
diğer insanlar ne düşünüyor. Bu arkadaşlar on üzerinden kaç puan
Bu ne? Abi bir dakika. Ne oluyor oğlum bu videoda? Muratcan.
Nasıl bir yerde yaşıyorsun oğlum? Eskişehir nasıl bir yer oğlum? Bu ne lan? La erkeksin erkek. Bu ne la?
verirsin?
Puh, Allah seni kahretsin. Bu ne ya? Neyse. Kankam brow ridge'in kötü. Feminen bir alın açıklığın var. Gonial angle'ın kötü durmuyor ama Ramus'ın kısa. Burnun çok overproject'te. Çenen geride durmuyor. Gözlerin kötü. Dudak oranların fena değil. Yan profilin senin bir beş alır herhalde. Yani yan profilden beşe. Cildin iyi değil. Cildin de baya kötü. Sadece yan profil harmonisini bu arada söylüyorum. Kötü yani.
altı, soldaki sekiz.
Sağdaki
altı sekiz. Yok kanka öyle bir şey. Kur'an çarpsın değil. Kur'an çarpsın değil. Bak vallahi değil billahi değil.
beş, soldaki yedi.
Kendin on
Okey. Bu çocuk daha yakın en azından. Güzel.
üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ha şu çocuğa bakayım. Bu çocuk önünü yüzünü göstermeyecek belli ki. Kankam senin gözler bok gibi. Çenede gerilemen var. İğrenç bir çene gerilemesi. Zaten angularity eksikliğin var. Çok dar bir suratın var hatta. Aşırı dar yani. Ya bu çocuğun ön profilini görmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama. Bunun önü bunun yan profili bir desek.
Ben altı derim
Bunun ön profiline bakayım. Yok abi bu gözler ne abi, berbat. Iıı. Berbat yani. Berbat gözler kanka. Bu arada kepçe kulak da var sanırım. Oradan da gitti. Baya kötü yani bu çocuk. Bu çocuk alsa alsa dört, dört, dört buçuk alır yani en fazla.
Ya.
Sen?
beş.
Okey, kendine yakın. Bu kendine altı mı verdi?
Gelin başkalarına soralım bakalım onlar da öyle düşünüyor mu?
Hocam ön profili... Dur bekle, görürüz şimdi.
Hadi gel.
Şu çocuğun ön profilini merak ediyorum.
Selam. Bu arkadaş da on
Aa bunlar şimdi geliyor. Ulan prolog mu gösterdin? Allah seni kahretsin. Ben bilmiyordum bunları, ben oyladım az önce. Neyse.
üzerinden kaç puan
O bu çocuk çok kötü, bu ne? Kanka ikisi de dört buçuk. Kapatıyorum. İkisi de dört buçukta kapattım şu an. Vallahi dört buçuklar ikisi de. Bunların oyunu verdik. Ama bir daha bakıyorum ve yine hatırladım. Allah kahretsin senin kaşlarını ya. <laughs> Gerçekten çok kötü kaşlarım var. Devam mı ediyor bu böyle full? Ha bu kadar. Ha bu videoda bayağı az kişiyle yapmış ya. Daha videomuz var ama. Daha videomuz var ama sona doğru yaklaşıyoruz. Yani Muratcan bu içerikleri atmadığı sürece sona doğru yaklaşıyoruz abi. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş geliyoruz sonra. İyiydi iyiydi Muratcan. Sadece az kişiyle yapmışsın bu videoda ama iyi malzeme çıkardın bana. Mesela bunlar gibi. Bu ne ya? <laughs> Neyse. İzlediğiniz için sağ olun gençler. Eğer siz de kendi analizinizin yapılmasını istiyorsanız aşağıya açıklamalar ve yorumlar kısmına link bırakacağım. O linkten kendiniz bizzat analizinizi yaptırabilirsiniz. Ben yapıyorum bizzat. Puanlıyorum ve size tavsiyeler veriyorum ve yüzünüzü yorumluyorum. Artı ne tarz videolar görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Beğeni takip edin abi. Bunlar önemli biliyorsunuz. Eyvallah, bu kadar da gençler. Hoşça kalın abi.